Babam, babam. Bahar geldiğinde çiçek açsa da, kuşlar öyle güzel ötmüyor babam. Sensiz günler, aylar, yıllar geçse de, özlemin bir türlü bitmiyor babam. Babam. Seni yad ederim yalnız kalınca, duyguları çoğalıp gözüm dolunca, hasretin çığ gibi kopup gelince, resminle avunmak yetmiyor babam. Razıydım sadece bir gölgen kalsa, içime sımsıcak saf sevgin dolsa, onlarca, yüzlerce arkamda olsa, toplasan bir baba etmiyor babam. Bu özlem, bu hasret ne kadar yaman. Yürekte sızısın aman ha aman. Dağılmak bilmiyor kapkara duman. Üstümde dönüyor gitmiyor babam. Her canlının bir gün dolsa miadı, kalplerde ölümsüz her baba adı. Varlığında bana verdiğin tadı, Mahir hiçbir şeyde tatmıyor babam, tatmıyor babam. Mahir Başpınar.